Ben de konuşmama başlamadan önce bu önemli uluslararası sempozyumu düzenleyen İnönü Vakfı ve Sabancı Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Ee, benim konuşmam tam Lozan üzerine değil, fakat Lozan'ın arkasında ne vardı? Yani Lozan'a nasıl gelindi? Daha doğrusu Paris Barış Antlaşması'ndan Sevr'e nasıl gelindi? Onun üzerine olacak. Ee, anlayabildiğim kadarıyla değerli meslektaşım Erik Jan Zürcher de Sevr üzerinde daha fazla e, konuşacak. Fakat ben mütarekeden Sevr'e nasıl gelindi, bunun arka planı ne oldu? Biraz e, bunu size e, izah etmeye e, gayret edeceğim. E, Kaiserschlacht adı verilen ve Mart-Haziran bin dokuz yüz on sekiz tarihleri arasında gerçekleştirilen Alman Bahar Taarruzu'nun başarısızlığı, işte burada görüyorsunuz Alman Bahar Taarruzu'nun hedeflerini. üç Mart bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması sonrasında Rusya'nın savaştan çekilmesiyle doğan ümitleri boşa çıkarmıştı. Dağılan ordular, sayıları bir milyona yaklaşan asker kaçakları, Arap vilayetlerinin elde kalan bölümünde yaygınlaşan isyanlar ve Kafkasya dışında tüm cephelerde hızla ilerleyen İtilaf Devletleri orduları savaşın kaybedildiğini hiçbir kuşkuya yer vermeyecek şekilde ortaya koyuyordu. Osmanlı liderleri savaşın kaybedilmiş olduğunun bilincindelerdi ve bu seferki yenilginin eski yenilgilerden çok farklı sonuçlara yol açacağının da farkındaydılar. Osmanlı savaşa girme kararı üzerine açıklamalar yapılan, yapan Britanyalı liderler bunu vurgulamaya bilhassa özen göstermişlerdi. Örneğin Başbakan Herbert Asquith, Osmanlı hakimiyetini sadece Avrupa'da değil Asya'da da sona erdirmek ve Türklerin ölüm fermanını kaleme almak için, aynen bir bu alıntı, kararlı olduklarını belirtmişti bin dokuz yüz on sekizde. Osmanlı liderleri kendilerini kötü bir son beklediğini ve düşmanların Osmanlı paylaşımı için değişik anlaşmalar yaptıklarını biliyorlardı. Ama gene de Avrupa dengesinin uzun süredir önemli bir parçası olmuş ve hilafet makamını elinde tutan bir imparatorluğun ciddi toprak kaybına karşılık yaşamasına izin verileceğini düşünüyorlardı. Bu yaklaşıma göre payitaht ve imparatorluğun merkezi korunacak, çevresine ise muhtariyet verilerek İstanbul'la bağlantısı sürdürülecekti. bin dokuz yüz on yedi Kasım'ı sonunda Bolşevikler bin dokuz yüz on beş İstanbul Uzlaşması ve Sykes-Picot-Sazonov, genellikle Sykes-Picot diye atıfta bulunuyor ama doğrusu Sykes-Picot-Sazonov Uzlaşması olarak bilinen, burada mimarlarını da görüyorsunuz, Sykes, Picot ve e, Sazonov. E, Bunlar ee, paylaşım planlarını İzvestiya gazetesinde yayınladıklarında bu beklentilerin ne derece hayalci olduğu anlaşılmıştı. Dışişleri Komiseri Troçki tarafından açıklanan metinler sadece Arap vilayetlerinin değil, Doğu ve Güney Anadolu'nun da değişik işgal ve nüfuz bölgelerine ayrılacağını gösteriyordu. Bu orijinal, yani bu biraz yani Sykes ve Picot arasında değiştirilen e, orijinal e, harita çok net değil tabii. E, burada daha net biçimde e, görüyorsunuz. Yani nasıl e, bir paylaşım olacağı e, burada açık biçimde e, gözüküyor. Koyu mavi olan yerler Fransızlara verilecek olan yerler, e, pardon, açık mavi olan yerler e, Fransızlara verilecek olan yerler, e, koyu kırmızı olan yerler İngilizlere verilecek olan yerler, geri kalan yerde Arap devleti kurulacak. E, Kudüs çevresinde uluslararası e, bir statü hakim olacak. Yeşil bölgeye de Rusya, e, Rusya'ya verilecek olan e, bölge. İstanbul e, e, Sykes-Picot-Sazonov Antlaşması'na göre. Savaşa İstanbul Antlaşması sonrasında katılan İtalya ve bin dokuz yüz on yedi yılında dahil olan Yunanistan'ın Batı Anadolu üzerindeki talepleri de göz önüne alındığında Osmanlı yöneticileri için oldukça karamsar bir tablo ortaya çıkıyordu. Rusya'nın savaştan çekilmesi sonrasında Nisan bin dokuz yüz on beşte Winston Churchill'in deyimiyle savaş ganimetlerinin en yağlı parçası olarak Rusya'ya vaat edilmiş olan Enoz-Midye hattından başlayarak tüm İzmit Yarımadası'nı içine alacak ve Ege'de elde kalan iki Osmanlı adasını kapsayacak İstanbul bölgesinin akıbetinin ne olacağı meçhul olsa da bu stratejik alan üzerinde pek çok talebin gündeme getirileceği ortadaydı. Dolayısıyla beklenen yenilgi imparatorluğunda sonunu getirecekti. Tekrar hatırlatacak olursak bin dokuz yüz on beş on sekiz döneminde Osmanlı paylaşımına ilişkin bir dizi uzlaşma, plan ve açıklama yapılmıştı. Zikrettiğimiz İstanbul Antlaşması sonrasında yirmi altı Nisan bin dokuz yüz on altı Londra Antlaşması'yla İtalya'ya Antalya ve çevresinin verilmesi ve bu devletin on iki ada üzerinde sürmekte olan işgalinin ilhaka dönüştürülmesi kararlaştırılmıştı. Haziran bin dokuz yüz on beş, Mart bin dokuz yüz on altı tarihleri arasında ise Şerif Hüseyin İbn Ali ile Mısır'daki İngiliz Yüksek Komiseri Henry McMahon arasında Orta Doğu'da kurulacak, işte mektuplaşmayı görüyorsunuz, Arap devletinin sınırları üzerinde yazışmalar yapılarak bu devletin yayılacağı coğrafi alan belirlenmişti. Bunu Mayıs bin dokuz yüz on altıda zikrettiğimiz Sykes-Picot-Sazonov Antlaşması izlemiş, Ağustos bin dokuz yüz on yedide de Saint-Jean-de-Maurienne Antlaşması gerçekleşmişti. Bu antlaşmaya göre İtalya Batı Anadolu'da sadece nüfuz alanı oluşturmakla kalmayacak, belirli bir bölgede ilhak edecekti. iki Kasım iki Kasım e, bin dokuz yüz on yedide kaleme alınan Balfour e, Deklarasyonu ise burada görüyorsunuz, e, Dünya Siyonist Teşkilatı'na Yahudilerin Filistin'de National Home olarak tanımlanan bir yapılanmayı gerçekleştirmelerine yardımcı olacağını vaat ediyordu. bin dokuz yüz on sekiz yılı Ocak ayında bin dokuz yüz on sekiz yılı Ocak ayında İngiltere, Bolşevikler tarafından açıklanan gizli anlaşmalardan rahatsızlık duyan Arap liderlerine Arap bağımsızlıklarını destekledikleri ve Balfour Deklarasyonu'nun kendilerine evvelce yapılmış vaatlerle çatışmayacağını belirleyen Hogarth mesajı adı verilen bir not iletti. Aynı ay içinde Lord George İngiliz savaş amaçlarını açıkladı. bin dokuz yüz on sekiz Haziran'da ise İngilizler yedi Arap liderine savaştan önce bağımsız olan ve savaş sırasında Arap güçleri tarafından Türklerden kurtarılan alanların tam bağımsızlığının tanınacağı, İtilaf devletleri tarafından işgal edilen ya da Türklerin elinde kalan alanların geleceğinin belirlenmesinde ise yerel ahalinin onayı ilkesinin göz önünde bulundurulacağı garantisini veren bir mektup ilettiler. Tabii bu arada bir de Wilson'ın on dört e, maddesi Ocak bin dokuz yüz on sekizde açıklandı. Bu uzlaşma anlaşma ve vaatlerin birbiriyle çeliştiği ve bazılarının ilke olmaktan öteye gitmediği ortadaydı. Bu anlaşmalar ayrıca ciddi İngiliz-Fransız, İtalyan-Yunan ve Arap-Yahudi çalışmalarına yol açma potansiyelini de haizdi. Ama bu çelişkiler ve çatışma potansiyeli paylaşımın nasıl olacağı alanındaydı. Yoksa imparatorluğun parçalanacağı ve imparatorluğun Türkler dışındaki unsurlara ait olduğu düşünülen alanlar üzerindeki egemenliğinin sona erdirileceği konusunda bir tartışma bulunmuyordu. Paris Konferansı'na katılan bir İngiliz diplomatının belirttiği gibi Türkler savaşa giriş kararıyla son zarlarını atmışlardı. Lord George, bir insanlık kanseri olan ve kötü yönettikleri ülkelerdeki tüm yaşam hücrelerini çürüten Türklerin dünya medeniyetinin kurulduğu yerleri yönetmelerine bir daha asla izin verilmeyeceğini söylerken Clemenceau, Avrupa, Asya ve Afrika'da Türk idaresi altına giren ülkeler arasında refah ve kültür seviyesinin düşmediği bir örneğe rastlanamayacağını, buna karşılık Türk idaresinin sona ermesinin refah ve kültür seviyesinde artışın izlenmediği bir örneğinde olmadığını söylüyordu. Şimdi buradan Paris Konferansı'na e, geçecek olursak, e, bin dokuz yüz on dokuz Ocağı'nda Paris Konferansı toplandığında sadece savaş galipleri değil, Osmanlı paylaşımından etkilenecek değişik gruplar da taleplerini savaş galiplerine ilettiler. Buna karşılık diğer savaş mağlupları gibi Osmanlı Devleti'ne de uzun süre söz hakkı verilmedi. Ancak bin dokuz yüz on dokuz yılı Haziran ayında Osmanlı delegasyonunun, yani altı ay sonra Herkes dinlendikten sonra Osmanlı delegasyonunun Onlar Konseyi önüne çıkması kabul edildi. Bunun neticesinde Yunan devlet adamlarından bu Yunanların e, verdiği harita e, konferansa, yani sadece Türkiye üzerinde değil, e, bin sekiz yüz seksen beşte Bulgaristan'da birleşen Şarki Rumeli'yi de e, istiyor Bulgar, Bulgaristan'dan. Arnavutluk'tan da e, toprak talep eden dehşetli bir e, talep e, şeyi. E, Ermeni delegasyonuna, bu da Ermenilerin verdiği e, harita e, konferansa. E, e, Kürt cemiyetlerinden, bu da Şerif Paşa e, tarafından Kürt cemiyetleri adına e, konferansa verilen harita. E, Maruni Kilisesi e, önderliğindeki Lübnan heyetine, e, Şerif Hüseyin'in oğlundan, işte bu da Şerif Hüseyin'in e, oğlu Faysal tarafından resimde gördüğünüz konferansa iletilen e, harita. Siyonist teşkilatı liderliğine uzanan bir yelpazedeki gruplar birbiriyle çatışan, gördüğünüz gibi bu yani haritaların çoğu birbiriyle e, çatışıyor. İstekleri konferansa ilettiler. Bunlara ilaveten İngiliz, Fransız ve Yunan-İtalyan rekabeti savaş sırasında ulaşılan anlaşmaların hayata geçirilmesini imkansız hale getirildi. İngiliz siyaset yapımının sac ayağı durumunda olan Foreign Office, War Office ve India Office arasındaki farklı yaklaşımlar durumun vahametini daha da arttırdı. Wilson'ın gizli anlaşmaların bir kenara bırakılarak yeni bir uzlaşma yaratılması yaklaşımı ise çözümsüzlüğe önemli katkıda bulundu. Harold Nicolson, Paris'e çok kısa bir süre içinde yeni bir dünya düzeninin kurulacağı ümidiyle gittiklerini ama kısa süre içinde eski dengeyi arar duruma geldiklerini söylerken önemli bir gerçeği dile getiriyordu. Diğer savaş mağluplarıyla barış anlaşmalarının imzalanması da zannedildiği kadar kolay olmayacaktı ama Osmanlı paylaşımı ve Orta Doğu'da barışın sağlanmasının hepsinden zor olacağı kısa sürede anlaşılmıştı. Karşılaşılan zorlukların ilki Wilson'ın idealizmine karşı Avrupa devletlerinin emperyalist amaçlarını maksimize etmeye çalışmalarından kaynaklanıyordu. Lloyd George'un Wilson hakkında yaptığı ahir zaman Hazreti İsa'sı benzetmesi bu çatışmayı belki de en açık biçimde ortaya koyan bir e, sözdür. Fransa ve İngiltere için insani amaçlar stratejik çıkarları için, e, çıkarlar için kullanılan birer araçtan başka bir şey değildi. Örneğin İngiltere başlangıçta Filistin için yerel ahali tarafından da arzulanan Amerikan mandasının anlamlı olacağını düşünürken daha sonra Curzon'un açıkladığı gibi stratejik nedenlerle buna karşı çıkmıştı. İngiltere son tahlilde Wilson idealizminden Fransa'ya karşı bir koz olarak istifade etmeye çalışıyordu. Fransa'nın Hristiyanlığın koruyucusu rolünü üstlenmesi de ilginçti. Üçüncü Cumhuriyet Fransa'da son derece güçlü bir antiklerikalizm, antiklerikalizm siyaseti izlerken Levant için kilise desteğiyle Katoliklerin koruyucusu olarak siyaset üretiyor. Bölgede de örneğin Lübnan'da olduğu gibi seküler partilerle değil Maruni Kilisesi'yle çalışmayı tercih ediyordu.
Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz on sekiz Kasım'ındaki kongre seçimlerine uğradığı yenilgi, Wilson'ın idealist yaklaşımını savunmasını daha da güçleştirdi. Cumhuriyetçi, amansız, artık amansız düşmanı Cumhuriyetçi Parti Senatörü Henry Lodge'ın başka, başkanlığını yaptığı Senato Dış İlişkiler Komitesi ile çalışacak olan Wilson'ın eli kendi ülkesinde bir hayli zayıflamıştı ki bu da emperyalist çıkarları gözeten barış yaklaşımına güç kazandırdı. Osmanlı paylaşımında karşılaşılan ikinci sorun bölgeyi fazla tanımayan emperyalist güçlerin stratejik mücadelesiydi. İngiltere savaş sırasında verdiği vaatlerden bir bölümünü geri almak istiyordu. Bunun ilk göstergesi Mondros'ta İngilizlerin mütarekeyi doğrudan müzakere etmeleriydi. İngilizler mütareke koşullarını daha önce Fransızlarla tartışmışlardı. Ancak Mondros'taki Fransız amiralinin şiddetli protestolarına karşılık Amiral, Amiral Calthorpe Londra'da Fransızları dışlamasını isteyen emre uyarak Rauf Bey'le müzakereleri doğrudan yürütmüştü. Bunun neticesinde örneğin Fransızların daha evvel talep etmiş oldukları Kilikya'nın askersizleştirilmesi benzeri istekler mütareke metninde yer almamıştı. Orta Doğu'nun geleceğinin İngiltere tarafından belirleneceğini vurgulayan bu jestlerden sonra Paris Barış Konferansı öncesinde Lloyd George savaş sırasında Osmanlı Devleti tarafından, yani Osmanlı Devleti topraklarından Fransa'ya verilen vaatlerin bir kısmını doğrudan geri istedi. Kendi ifadesiyle aktaracak olursak, bu bir alıntı. Filistin cephesinde Büyük Britanya dışında kimse birkaç zenci asker göstermek dışında bir katkıda bulunmadı. Şu anda Türk topraklarında yarım milyona aşkın askerimiz var. Britanya orduları üç ya da Türk, dört Türk ordusunu esir etti. Türkiye ile savaşta yüz binlere varan zayiata katlandı. Öbür devletler ise biz kutsal emanetleri çalmayalım diye birkaç tane zenci polis gönderdiler. Şimdi iş mütareke imzalamaya gelince bu yaygara kopartılıyor. Lloyd George Kasım ayı sonunda Clemenceau ile buluştuğunda hangi vaatlerden caymak istedikleri konusunda ağzındaki baklayı da çıkardı. Musul ve Filistin. İngiltere bunları Fransa'ya vaat etmişti ama şimdi bu bölgelerin kendisinde kalmasının daha uygun olduğunu ve bunu hak ettiğini düşünüyordu. Fransa'nın temel sorunu Almanya'ya yapılacak barış olduğu için Metz ve Strasbourg'un geleceğinin nasıl belirleneceği, Saar Havzası ve Ren bölgesinin işgali benzeri konulardaki taleplerin kabulü karşılığında Clemenceau istemeyerek de olsa bu tavizleri verdi. Ama İngiliz-Fransız rekabeti Osmanlı paylaşımının diğer alanlarında da devam etti. O kadar ki bir İngiliz diplomat İngiliz politik çevrelerinde Frankofobyanın Türk karşıtlığının önüne geçtiği tespitini yapmıştı bin dokuz yüz on dokuz yılında. Osmanlı paylaşımı konusunda iki devlet arasındaki ilişkiler o derece gergindi ki yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Dörtler Konseyi toplantısında Lloyd George ile Clemenceau arasında Anadolu'da Fransız kontrolüne bırakacak, bırakılacak bölge üzerindeki bölge üzerine başlayan tartışma kavgaya dönüştü ve Clemenceau İngiliz Başbakanı Deurloo'ya davet etti.
Benzer şekilde İtalya'da Londra Antlaşması ve Saint-Jean-de-Maurienne Uzlaşması çevresinde Akdeniz dengesini bozmayacak şekilde kendilerine verilen vaatlerin yerine getirilmesini talep ettiğinde karşısında İngiltere ve Fransa'yı buldu. İtalya'nın Adana'ya asker çıkarma başvurusunun reddedilmesi, buna karşın Fransa'nın İtalya'ya vaat edilen bölgelere asker gönderilmesine izin verilmesi anlaşmazlığı tırmandırdı. İtalyanlar İngiltere ve Fransa'nın imparatorluktan kolaylıkla ayrılacak Arap bölgelerine sahip çıkarken kendilerine ne olacağı konusunda belirsizlik bulunan Türklerle meskun alanların bırakılmasına da itiraz ettiler. İtalya'nın bir diğer ciddi itirazı Yunanlıların İtalyanlara vaat edilen topraklar üzerinde bölgede yaşayan Rum nüfusu gerekçe göstererek hak iddia etmesiydi. Karşılan, karşılaşılan üçüncü sorun da emperyalist devletler dışında topraklar üzerinde farklı grupların hak iddia etmesiydi. Konferansta sunulan haritalar, bir kısmını gördüğünüz, e, konferans liderlerini şaşkınlığa uğratmıştı. Herkes e, bütün bir bölgenin kendisine ait olduğunu iddia eden e, haritalar sunuyordu. Farklı istatistikler ve haritalar sunan değişik etnik ve dini gruplar aynı bölgeler üzerinde hak iddia ediyordu. Örneğin Venizelos konferansa yaptığı sunumda Doğu Trakya ve İstanbul'da Rum nüfusun yedi yüz otuz bin sekiz yüz yirmi iki olduğunu ve bu bölgede Yunanların çoğunluğa sahip bulunduğunu iddia etmişti. Şerif Hüseyin'in talepleri Abdülaziz İbni Saud ve Seyyid Muhammed İbni Ali İdrisi'nin başını çektiği diğer yerel Arap liderleri tarafından büyük itirazla karşılanıyordu. Taleplerin bir bölümünde iklim dahi meşrulaştırıcı, meşrulaştırıcı unsur olarak kullanılıyordu. Örneğin konferansa iletilen Yunan taleplerinde Aydın ve Bursa vilayetlerinin büyük bölümünün sadece nüfus olarak değil, iklim olarak da Ege'nin bir parçası oldukları, bu nedenle Yunanistan'a ait olmaları gerektiği vurgulanıyordu. Dolayısıyla kağıt üzerinde son derece kolay gözüken, ayrıntıları savaştan, savaş sırasında en ince detaylara kadar tartışılmış Osmanlı paylaşımı tam bir kargaşaya dönüşmüştü. Belirgin hale gelen husus bu paylaşımın Wilson prensiplerine göre değil, emperyalist devletlerin arzuları çerçevesinde gerçekleşeceğiydi. Bu paylaşımda ise son söz İngiltere tarafından söylenecekti. Ama bu hiç de kolay olmayacağı gibi paylaşımın tüm taraflarını memnun etmek de mümkün olamayacaktı. İngiliz hariciyesi adına çalışan Toynbee'nin ifadesiyle, bu da bir alıntı, Türkiye'nin eyaletleri gitti, müttefikleri ezildi ve Hint, Hint Müslümanları arasındaki destekçileri dışında İslam kampında bile dostu kalmadı. İstanbul muzaffer galiplerin elinde, Türkiye düşmanlar tarafından çember altına alındı. Büyük güçler kamp ateşi etrafında toplanan kurtlar gibi kapısının eşiğinde aç gözlerle dolaşıyorlar. Türkiye zengin, emperyalistler ise tamahkarlar. Son sözü söyleyecek Britanya'da da mono, Britanya'da monolitik bir yapı değildi. İngiltere'de Biri ne kadar toprak ele geçirebilirse o kadar iyi olur diyen eski usul emperyalistler ile diğeri imparatorluğun fazlasıyla yayıldığını ve stratejik seçicilik temelinde bir emperyalizmi tercih etmesi gerekliliğini savunan iki grup arasında büyük bir çatışma yaşanıyordu. Bunun yanı sıra Foreign Office, War Office ve India Office arasında büyük bir mücadele sürüyordu. Türk karşıtlığının en yoğun biçimde göz, gözüktüğü Foreign Office, yani Dışişleri Bakanlığı, India Office'e benzer bir Middle East Department'ı kurulmasını ve India Office'in devreden çıkarılmasını istiyordu. Buna karşılık Crowe'un deyimiyle e, India Office bin dokuz yüz on sekiz sonundan itibaren Müslüman kelimesi kullanıldığında kırmızı renk görmüş boğaya dönüyordu. India Office, Sultanın İstanbul'dan çıkarılmasının Hindistan'da bin sekiz yüz elli yedi elli sekizde karşılaşılana benzer bir durumu, duruma neden olacağı korkusuyla Türklere karşı aşırı dozda bir cezalandırılmaya gidilmesine karşı çıkarken Gladstonevari yorumlar yapan Foreign Office, Türkleri Avrupa'dan kovmak için asırlardır beklenen fırsatın çıktığını savunuyordu. Benzer şekilde Kitchener hilafeti Araplara vermek isterken India Office güçlü bir Arap hilafetinin Türk hilafetinden daha tehlikeli olacağı görüşüyle buna şiddetle karşı çıkıyordu. War Office ise, yani İngiliz Savaş Bakanlığı ise e, bu bölgede bulunan bir milyon seksen dört bin personeli orada uzun süre tutmanın maddeten imkansız olduğunu vurgulayarak bir an evvel pragmatik ve yeni çatışmalara yol açmayacak bir çözümün bulunmasını talep ediyordu. Bir de tabii İngiltere'de çok büyük bir İrlanda sorunu olduğu için, yani İngilizler e, büyük, yani en kısa sürede askeri birliklerini e, ülkeye, kendi ülkelerine döndürmek istiyorlardı. Bu kurumlar İstanbul'un geleceği içinde Cemiyet-i Akvam adına Amerikan mandası, Sult-, Dost Sultan'ın İstanbul'da bırakılması ya da şehrin Büyük Yunanistan'a verilmesi gibi üç taban tabana zıt tezi savunuyordu. Yani İngiltere dediğimizde de, yani bu işin son sözü söyleyecek İngiltere'de tek bir görüş, tek bir yaklaşım yoktu. İngiltere'nin bir diğer sorunu üç büyük din mensuplarını memnun edecek bir çözüm bulma zorunda olmasıydı. Lord George'un Paris Konferansı'ndaki ilk sunumunda söylediği gibi kendisi konferansa en büyük Müslüman devletin temsilcisi olarak katılıyordu. Ama İngiltere aynı zamanda bir Hristiyan imparatorluktu ve bin dokuz yüz on yediden itibaren Yahudilerin de koruyucusu durumuna gelmişti. Osmanlı merkezinin Paris Konferansı ile başlayan süreci iyi okuyamadığı ortadadır. Konferansa gelmesine izin verilen Osmanlı hükümet heyetinin bin dokuz yüz on dokuz Haziran ayında Onlar Konseyi'ne getirdiği çözüm planı ciddi bir kızgınlığa yol açmıştır. Damat Ferit Paşa savaşa giriş ve savaş sırasında işlenen katliamların sorumlusunun İttihatçılar olduğunu, Türklerin her zaman İngiliz taraftarı bulunduğunu, sadece Hristiyanların değil Müslümanların da katledildiğini ifade ettikten sonra İmparatorluğun parçalanmasını kabul etmeyeceklerini ifade ediyor.
Ediyordu. Osmanlı hükümetine göre Trakya'da Edirne'nin savunulabilmesi için bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Kongresi sınırlarına geri dönülmeliydi. Yani bir fazladan da bir şey istiyordu Ferit Paşa burada. Ege Denizi'ndeki adalar mutlaka yeniden Osmanlı egemenliğine döndürülmeliydi. Musul da dahil olmak üzere Arap vilayetleri dışındaki bölgeler imparatorluk merkezine bağlı kalmalıydı. Müttefikler Rus Ermenistan'da bağımsız bir devlet kurarlarsa Osmanlı Devleti bu yeni devlet ile sınırları tartışabilirdi. Hicaz dışındaki Arap vilayetlerine muhtariyet verilebilirdi ama tüm valilerin sultan tarafından atanması konusunda taviz verilmesi mümkün olamazdı. Hicaz'ın ise özel statüsü korunabilirdi. Nihayet en son e, madde olarak Osmanlı Devleti İngiltere ve Mısır ile İngiltere ile Mısır ve Kıbrıs'ın geleceğini görüşmeler yoluyla belirlemeye yanaşabilirdi. E, tabii yani bu çok böyle yukarıdan e, konuşan bir e, yaklaşım ve müttefik devletlerin böyle bir barışı kabul etmelerine imkan yoktu. E, Damat Ferit Paşa tarafından bu talepler iletildiğinde Wilson hayatında bu kadar saçma başka bir şey duymadığı yorumunu yapmıştı. Lloyd George da Osmanlı Memorandumunu e, konferansa sunulan ilginç bir şaka olarak nitelendirmişti. Osmanlı Devleti'ni doğal olarak memnun edecek bir anlaşma yapılmasına imkan bulunmamaktaydı. Osmanlı Devleti'ni bir savaş mağlubu olarak cezalandırmak mümkündü ama sorun diğer talepleri uzlaştırmak ve barış anlaşması kaleme alınırken yerel talepleri de göz önüne alabilmekti. Bu ise demin yani konuşmamın başında da açıklamaya çalıştığım gibi imkansızdı. Bu zorluk barış anlaşmasının hazırlanmasını uzattı. Alt komisyon çalışmaları, araştır, bölgeye gönderilen araştırma komisyonlarının faaliyeti isteklerin denge, dengelenmesini sağlayamadı. Ermenistan mandasını kimse üstlenmek istemedi. Yunanların İzmir'e asker çıkarması sonrasında Anadolu'da başlayan çatışma çözümü daha da zorlaştı. Diğer yerlerde sorunlar baş gösterdi. Örneğin Suriye'de milliyetçiler bin dokuz yüz yirmi, yirmi Mart'ında bağımsızlık ilan etti ancak Fransızlar bunu tanımayarak yönetime el koydular. Tittoni-Venizelos Anlaşması pamuk ipliğine bağlı bir İtalyan-Yunan dengesini tesise muvaffak olduysa da bunun uzun süreli olamayacağı ortadaydı. Nitekim Sevr'in imzalanması öncesinde Giolitti hükümeti e, anlaşmayı tek yanlı olarak feshetti. İstanbul ve Ankara'da iki, iki hükümetin ortaya çıkması barışın savaş mağluplarına kolaylıkla empoze edilmesini imkansız hale getirdi. Amerika'nın süreçteki katılımını düşürmesi, Fransa ve İtalya'da seçimler sonrasında değişik eğilimleri temsil eden yeni hükümetlerin iş başına gelmesi tartışmaların farklı zeminlere kaymasına neden oldu. Millerand ve Tittoni hükümetleri Clemenceau ve Orlando'ya göre daha ılımlı siyasetler izlenilmesini ve Osmanlı'ya daha az ceza verilmesini savunuyorlardı. Örneğin Millerand İstanbul'un Türklerde kalmasını savunurken İtalyan Dışişleri Bakanı Nitti siyasi değişiklikler değil, sınır değişiklikleri değil, ekonomik avantajlar hedeflemenin daha anlamlı olacağını savunuyordu. Ancak Londra Konferansı sürerken İstanbul'un işgali durumu daha da karmaşık hale getirdi.
on sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde Sanremo Konferansı toplandığında kimseyi memnun etmeyecek ve Ankara'daki hükümetin kabul etmeyerek savaşa, savaşı sürdürmesine yol açacağı ortada olan, yani burada da bir şunu da söyleyeyim, Osmanlı delegeleri anlaşmayı imzalamışlardı ama e, Sultan'ın da Mecelle-i Mesaib, yani böyle musibetler e, belgesi adını verdiği belgenin yürürlüğe girmesi için meclis tarafından onaylanması gerekiyordu. Bu da yapılmadığı için İstanbul'da bile hükümet, yani İngilizlerin umduğu türden bir destek anlaşmaya gelmemişti. Ee, bu karmaşık metin üzerinde ama her şeye rağmen kimseyi memnun etmeyecek bir metin üzerinde anlaşmaya varılmıştı. Bu metin on bir Mayıs günü Osmanlı delegasyonundan sunuldu. Yani adeta böyle empoze edildi ve aynı gün bir özeti basına dağıtıldı. Neticede Birinci Dünya Savaşı'nın e, son e, anlaşması olan Sevr e, on Ağustos günü imzalandı. Kelimenin tam anlamıyla ölü doğan bu anlaşma hepimizin de bildiği gibi doğal olarak uygulanmadı. Anlaşmanın adil olduğunu savunan az sayıda kişi bile onun uygulanmasının son derece zor olacağını kabul ediyordu. Herkesin görebildiği gibi manda statüsü verilecek alanlar dışındaki bölgelerde yeni düzenin nasıl şekilleneceği Türk-Yunan Savaşı'nın neticesinde belli olacaktı. Almanya ile Barış Antlaşması imzalandığında General Jan Christian Smuts, Versay'ın savaşın tohumlarını içerdiğini söylemişti. Paris Konferansı ile başlayan yirmi aylık bir sürecin ortaya çıkardığı Sevr için ise savaşın kendisi anlamına geldiği yorumunu yapmak herhalde daha uygun olur. Ben konuşmamı burada sona erdirmek istiyorum. Dediğim gibi yani Paris'ten, yani mütarekeden e, Sevr'e nasıl gelindi, e, onu işte bu yarım saatlik sürede e, e, size özetlemeye çalıştım. İnşallah e, buna da muvaffak oldum. E, çok teşekkür ediyorum. İleride bir soru cevap kısmı olursa herhalde.